Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir alım satım videosu olacak. Erdem abiden, Ototurkuaz'dan, abi telefonum çalıyor. Sen hiç rahat bırakmıyor bana.
Hem hiç fark ettirmedim ha, meşgul attım. <laughs>
Ototurkuaz'dan bir otomobil satın aldım arkadaşlar. Polomuzu da yine Ototurkuaz'da satacağız. Şimdi biliyorsunuz epeydir zaten bütün abi şöyle bir şey var bizde. Kanalın izleyenlerinin hepsi benimle beraber dertleniyor. Her gören şeyi soruyor. Abi evi aldın mı diye soruyor.
Evet.
Şimdi yine onun için bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Birikim yapıyorum mecburen.
Alacağız inşallah, evet.
İnşallah abi. Erdem abi de biraz eski de olsa bizim mottomuza uygun olmasa da, yeni her zaman yenidir mottosuna uygun olmasa da verimli, işimizi çözebilecek bir otomobil bulduk. Bu otomobili alacağız. Onu da birazdan göreceksiniz zaten. Onunla birlikte Polo'muzu, sayın kirlimizi, bu da onu da gösterebilirsin kardeşim. Polomuz birazcık kirli. Bu benim abi mekanik olarak en temiz baktığım ama görsel olarak o kadar temiz bakamadığım bir araba. Çünkü çok koşturduğum bir döneme geldi. Bu arabayı 2023 yılının ikinci ayında almıştım. Bir yılımızı tamamlamak üzereyiz bu arabayla beraber. Yaklaşık 20-25 bin civarında kilometre yaptık. 45 binde servis bakımlı güzel bir araba. Tabii şimdi abi özelliklerini söylüyorum ama biliyorsun biz videoyu bu arabada satıldıktan sonra yükleyeceğiz.
Evet.
Çünkü Otomobil Günlüklerim kanalı bu işi duygusal olarak yaptığı için ticareti karıştırmak istemiyor buraya.
Evet.
Almayı satmayı. O yüzden biz bunu sattıktan sonra bu videoyu siz izlemiş olacaksınız arkadaşlar ama onu da senin emin ellerine emanet edeceğiz.
İnşallah elimizden geleni yapacağız. Tanıdığımız bir araç. 2023 ikinci aydı. 2024 ikinci ay gibi yapacağız önce bir aracı.
Aynen öyle inşallah abi.
Tertemiz, güzelce temizleyelim, hazırlayalım.
Abi içeri doğru geçelim istersen şöyle dükkanın içine, çünkü dışarıda ses var. Bir de dışarısı birazcık soğuk. Buradan devam edelim. Şimdi Erdem abi nasıl bir sürecimiz olacak?
Evet.
Ondan bir defa daha bahsedelim. Çünkü biz
Çok özür dilerim. 71 görünsün.
71'i gözünsün abi.
Bizim memleketimizde belli olsun yani.
Evet, Kırıkkale diyorsun. Erdem abiyle biz yıllar, abi 4-5 sene oldu değil mi?
<laughs> Oldu.
4-5 sene önce siz o zaman Kırıkkale'deydiniz.
Evet.
Çok güzel de bir yerim vardı orada da abi ama orada tektim böyle.
Evet. Özlüyoruz orayı.
Evet, orası çok güzeldi. Orada tanıştık. Pro King Motor var Ufuk Hoca Sivas'ta. O tanıştırmıştı seninle beni.
Evet.
Ankara'ya geldikten sonra Erdem abi ben de geldim ve burada şey oldu yani abi kardeşliğimiz oldu. Devam ediyoruz şimdi. Abi süreçten bahsedelim. Şimdi Turkuaz'ın işletim sistemi tamamıyla sana endeksli ve sen burada çok farklı, benim daha önce örneğini hiç görmediğim bir yapı kurdun. Biz Leon'u da burada satmıştık ve o zaman bahsetmiştik zaten.
Evet.
Yine bir defa yaşayarak bahsedeceğiz.
Evet. Tabii süreç içinde biz de gelişiyoruz. 5 senedir bu işi yapıyoruz.
Kapı açılıp kapanıyor, az geri gelelim de Kaan'a da kolay olsun.
Evet. Oraları Kaan'ın ölçmesi lazım. <laughs> Süreç içinde tabii biz de gelişiyoruz.
Tamam.
Çevremiz genişliyor. Elimizdeki imkanlarımız genişliyor. Şimdi burada şöyle yapacağız aşamaları.
Onlardan bahsedelim değil mi?
Tamam.
İlk Polo'muzu bir alacağız. Polo'nun satış süreci için bahsediyoruz.
Hı hı.
Aracın herhangi bir temizlik, pastacıyla detay ihtiyacı varsa bunları tabii ki yapıyoruz satışa çıkmadan önce.
Kendi bünyenizde.
Tabii. Yani bizim müşteri araçlarımız da geldiğinde biz her zaman müşterimize şunu diyebiliyoruz. Turkuaz'da satılan bir araca bir 10 bin lira rahat harcanmıştır. Hiçbir eksiği kalmadan satışa hazır hale getiriyoruz. Daha sonra sunum kısmına geçiyoruz tabii. Resimleri kendi stüdyomuzda çekiyoruz, videoları. Bu arada stüdyomuz diğer esnaflarımıza da açık.
Hı hı.
Bireysel çekimlere de açık. Hatta bu sene sosyal medya içeriği üretmeye de başladık onlara.
Hı hı.
Çekimlerden sonra hemen hızlıca ilan sürecine geçiyoruz. Hatasız bir araç değerlemesini hızlıca yakalayacağız. Artık satış hız hedefimize göre bir fiyatlama koyacağız.
Hı hı.
Ya pazarlığımızı dar tutarız. Genelde Ototurkuaz'da böyle bir yüksek fiyat yazım şeyi yok, alışkanlığı yok. Satabileceği fiyatta işleme devam ediyoruz. Sonraki süreçte artık yeni sahibi kimse kısmeti onunla buluşacağız.
Aynen öyle. Zaten arabamız servis bakımı, daha bakımı da yeni yaptırdım. Ondan sonra bakalım süreci şimdi yaşayarak izleyelim arkadaşlar birlikte. Birazdan yeni arabamız gelecek, onu göreceksiniz. Clio'muz da duruyor. İşte Polo'yu verdikten sonra da biz kendi özel projemize devam edeceğiz inşallah.
Evet.
O zaman bir sonraki aşamada görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet dostlar, videonun ikinci kısmına geldik. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi yeni aldığım otomobili inceleyeceğiz birlikte. Erdem abi teşekkür ederim. Ticaretimiz oldu.
Hasan'cığım.
Yeni Civic'imizi almış olduk. İkisini şöyle yan yana koyalım istedim arkadaşlar. Bu 2021 model benim Polom. Bu da artık benim yeni Civic'im. Şimdi bu otomobil 2009 model arkadaşlar. 121 bin kilometrede ben bunu satın aldım. Elegance VSA'lı, o zamanlar meşhur da ESP'li Civic'ler. 2,5 parça boyalı bir otomobil satın almış olduk. Rengi çok güzel. Donanım olarak tabii eksikleri var ama görseli güzel. Şimdi bu arabayı almamdaki en büyük sebep zaten biliyorsunuz. Bir ev planımız olduğu için biraz para artırmam gerekiyor. Biz de dedik ki Civic bildiğimiz araba, bu arabaya binelim. Şöyle bir gezelim. Bu arabada çok fazla bir boya yok arkadaşlar. Xenon farlı, far yıkamalı falan bir Civic. O zamanlar bunlar çok ciddi opsiyonlardı, donanımlardı. Bu aracın sol tarafında çamurlukta yarım, kapılarda da birer parça boya bulunuyor. Bunun sacı değişmiş sadece, öyle boyası var. Onun dışında arabamızda hata, boya herhangi bir şey yok. 7500 lira 2013 yılından kalan bir hasar kaydı var. İçerisi dışarısı oldukça güzel. Detaylı ekspertizini falan yaptık zaten. Baktık arabaya. Koltukları falan da gayet güzel. Temiz binilmiş bir otomobil. Bu arabada bu arada LPG'de hiç takılmamış. LPG'siz bir Honda Civic satın almış olduk. Şimdi bu alım sürecimiz böyle geçti. Erdem abi arabanın detaylı temizliğini, boyasını yaptıktan sonra, boyasını değil temizliğini, fotoğraflarını çektiniz, ilana koydunuz abi. Biz de oradan gördük. Ben fotoğrafı yüklerken gördüm. Bu rengi de severim. Senin de bir anın var bu arabayla. İlk arabanmış aynı renginden.
Evet, benim de aynı renk. Bunun manuel premium paketi vardı. Çok keyifli kullandığım bir araçtı.
Benim de grisi vardı. Otomatik premium paketi 2008.
Hatta askerde kolumu kırdım. Tek kol kırık halde Diyarbakır'a götürmüştüm bu arabayı. Hani onu bahane ederek o dönemlerde tabii yani 15-16 sene öncesinde.
Çok keyifli bineceğini düşünüyorum. Arabanın özellikle iç kondisyonu muazzam. Yürüyeni, mekaniği muazzam.
Muazzam güzel abi.
Arabaya cam film bile uygulanmamış.
Uygulanmamış. Ya şöyle aslında hani ben hep verim hesabı yapıyorum biliyorsun abi bir şeye para harcarken.
Tam bir Ankara aracı.
Verim olarak bakınca bu arabaların hepsi pahalı. Ben bunu hep tavsiye videolarında da söylerim. Güvenilirlik olarak o kadar ön plana çıkıyor ki. Bu otomobile, bunun bir üst kasasına, onun bir üst kasasına gerçekten piyasanın üstünde fiyatlar verilip alınıyor. Satılırken de öyle satılabiliyor ama.
Evet.
Öyle bir durum da var. Mesela bir Corolla satın al 2020 model 950 bin lira alıyorsun. Bunun 2009'u 700 bin lira.
Evet.
Hatta bizim aldığımız, yani biz bunu şu an 700 bin liraya satın aldık sahibinden. Ama o da bu arada takipçimizmiş abi, arabanın sahibi de.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Aynen. O da takipçimizmiş. Araba alırken seni izledim hep dedi falan, konuştuk. Bakıyorsun bu araba 700-750 bin lira. Yani bizim aldığımız fiyat çok yukarıda da değil, çok aşağıda da değil. Ama temiz, hiç dokunulmamış, oynanmamış bir araba olduğu için bu otomobili alalım istedik. Polo'muzu satacağız abi. Şimdi bundan sonraki aşamamız Polo. Erdem abi, Polo'da ön 3 parçada kaplama var. Şeffaf kaplama. Servis bakımında 45 binde bir araba.
Evet.
Şimdi bunun bir fiyat çalışmasını yapacağız birlikte. Sonra bu arabayı satacağız Allah'ın izniyle inşallah. Oto Turkuaz Premium'da.
Evet.
Bununla ilgili şu an süreçte bir temizliği olacak. Detay temizliği olacak. Eksiklerine bakılacak. Ondan sonra arabamızı vereceğiz abi. Doğru mudur?
Doğrudur. Detaylı temizliğini, pasta cilasını yapacağız. Özellikle aracın folyo korumalı olarak kullanılması tabii ki kozmetiğini üst düzeyde bize sağlıyor. Özellikle alıcı kesim mesela folyonun sökülmesini isterse biz o hizmeti de veriyoruz. Yani ekspertize folyosuz da girebilir.
Hı hı.
Burada artık bir şey belirliyoruz. Kendimize bir satış hızı, minimum maksimum fiyatlar belirliyoruz ve hızlıca hazırlayıp ilan alıyoruz. Çünkü biliyorsunuz artık günümüzde nakit para çok değerli. Hızlıca ulaştırılmasıyla yavaş kalması arasında çok ciddi maliyet farkları var. Onu araç sahibiyle beraber görüşerek ayarlıyoruz ve satışa alıyoruz.
Siz bir de abi şimdi arabanın ne yaptıysanız arabaya tek tek bu arabaya bir dosya açıyorsunuz mesela.
Tabii.
Her şeyi fiyatıyla faturasıyla birlikte oluyor. Her şey şeffaf bir şekilde süreç işlemiş oluyor.
Tabii. İşte müşterilerimiz de alış satış süreçlerinde kaporalar dahil hepsi müşterimizin kendi hesabına alınır. Alıcı satıcı birbirini görür. Vekaletli işlemi mümkün olduğunca tercih etmiyoruz ki insanlar ticaretin nasıl yapıldığını görsün. Güvenilir bir şekilde sırtlarını bize dayayabilirler. Emanet edebilirler. Biz onu en güzel şekilde, en mantıklı hızla yeni sahibine ulaştırıyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Abi bu arada karavanları dizmişsiniz. Sen de bir karavan merakı da, merakı değil aşkı diyeyim ben artık, o meraktan da fazla. Karavan aşkı da var abi. Karavanla ilgili de ilerleyen zamanlarda nasip olursa içerikler yapmayı düşünüyoruz Erdem abiyle. Abi o konuda başlı başına bir konu yani.
Evet, ben 4 senedir kullanıyorum. Bir hobi amaçlı başlamıştı. Aslında bu karavan işi sadece bir sermaye para işi de değildir. Bir kullanmak için bir cesaret de gerekir. Özellikle karavan kullanıcıları çok böyle eli çok hoş insanlardır. Aynı ortamda buluşursunuz. Hiçbir farklılık olmadan herkes oturur, yemeğini paylaşır, Gezer, dinlenir, kendini dinler. Ben Oğuzhan'a özellikle karavanlar konusunda özel bir çalışma yapmamız gerektiğini böyle bir senedir falan zorluyorum.
Eyvallah.
İnşallah elimizde buna başlayabileceğimiz bir karavan var. O da bilgi sahibi olmadığı bir şeye girmeyi pek sevmez. O yüzden sanırım yavaş yavaş o çalışıyor.
Ben de şey diyorum, önce bir karavanla gidelim beraber. Ben bir çözeyim işi ondan sonra.
Mantıklı. İki karavan gidelim. Şu an hazır.
Gidelim abi.
Güzel bir kamp yapabiliriz.
Hatta karavanla
Hatta gelecek hafta yapabiliriz bak.
ilgili sorular gelince de ben önce sana soruyorum abi. Ondan sonra <laughs> cevap veriyorum böyle böyle diye.
Evet.
Videonun ikinci bölümü böyleydi. Erdem abi teşekkür ederim. Şimdi üçüncü bölümde satışı bekleyeceğiz artık. Zaten ben tarihleri yazarım. Ne kadar süreyle oldu, ne oldu falan onu da görmüş olursunuz. Üçüncü aşamada hazırlık, dördüncü aşamada da satışımız olacak. Fiyatlarından, gidişinden, gelişinden hepsinden bahsedeceğim zaten detaylıca. Üçüncü aşamada görüşürüz.
Haydi bakalım.
Günaydın dostlar. Ototurkuaz'dayım. Ototurkuaz'a geldim. Bugün 30 Ocak 2024. Polomuzun bir pazarlığı oldu. Şu an satışına geldik. Ben çalıştığım için tabii gelemedim ama Mücahit abi sağ olsun ekspertizde falan eşlik etti. Bütün işlemlerini hallettiler. Şimdi onlarla noterde buluşacağız ve Polo'nun devrini vereceğiz. İnşallah alan abimize hayırlı uğurlu olur. Ottoman Center'ın bulunduğu bu havuzun güzel tarafı şu. İçinde noteri var, ekspertizler yakın. Burada araç satmak istediğin zaman hızlı bir şekilde halledebiliyorsun işlerini. Ben de şimdi biraz yürüyeyim, ayaklarım açılsın dedim. Yürüyerek notere gidiyorum. Ekspertizde bir sorun olmadı anladığım kadarıyla. Zaten biz de alırken ekspertizini yaptırmıştık. Biliyorsunuz 2023'ün Şubat ayında almıştım Polo'yu. 11 aylık bir birlikteliğimiz oldu ve sonunda şimdi vermiş olduk arkadaşlar. Polo'yu 930 bin liraya anlaştık ve sattık. Ben de 2023 Polo da vardı. Onu 1 milyona vermiştik yaklaşık 1,5 ay önce falan. Bunu da 930'a verdik. Şu an piyasa tekrar yukarı doğru gitmeye başladı. Yavaş yavaş gidiyor tabii, eskisi kadar hızlı gitmiyor ama yine yukarı doğru bir hareket görüyoruz. Buradan da anlaşılacağı üzere. Noterde buluşalım, devrimizi verelim. Bu arada noterde arkadaşlar her şeyinizi dijital yaparsanız daha doğru olur. Ben öyle yapıyorum. Parayı araç sahibi kişinin hesabına gönderiyorum alırken. Satarken de araç sahibi ben olduğum için kendi hesabıma alıyorum. Ve bu şekilde bir satış gerçekleştiriyoruz. Şöyle arkamda önce çok rüzgar var. <laughs> Ve parayı da dijital olarak internet bankacılığından alıyoruz. Noterde evraklar hazırlanırken parayı gönderiyor alıcı. Sonrasında evrakları bitiriyoruz ve satışı tamamlayıp imzalayıp çıkıyoruz inşallah. Hadi devam edelim. Alıcı abimiz buradaki otoraporda yaptırmış ekspertizini. Gelirken ben de karşılaştım. Hemen yan zaten noter. Şimdi onlar notere geçiyor. Son AL plakamda gidiyor. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. Gönlümüzdeki, kalbimizdeki gibi olur her şey. Hepimiz için de aynısı geçerli tabii. Biz de alıcıyla tanışalım böylelikle. Şimdi ilk defa göreceğim ben de onları. Ümit abiyle beraber şimdi noterde işlerimizi hallettik arkadaşlar. Dediğim gibi ödememizi de dijital yolda aldık. Yolda gelirken ben anlatmıştım abi. Neredeyiz? Miftah Anahtar'a geldik Ankara'da. Burası da meşhur bir yer. Polo'nun yedek anahtarının ucunda bir sıkıntı vardı.
Düşmüş herhalde, eğilmiş.
Aynen.
Uç kısmını şimdi burada değiştireceğiz. Arabayı öyle teslim edeceğiz. Abi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok sağ olasın.
Ben Konya diye hatırlıyordum ama Bursa'ya gidecekmiş araba.
Tamam. Aynen. Eyvallah.
Güzel bir ticaret oldu. Güzel bir araba almış oldunuz abi. Tertemiz bir araba. İnşallah hayrını görün.
Çok sağ olasın.
Eyvallah.
İşin rast gelsin.
Eyvallah. Geldik şimdi Turkuaz'a. Ben de kendime test arabası bakayım. Burada güzel bir 4 klas var. Hemen arkasında abi buna video yapacağız. Nasipse bu hafta inşallah. Yeni Amarok galiba 2 litre. Burada bir Egea'mız var. Bunun motorunu bilmiyorum acaba üzerinde ne motor var. 2 litre Quattro A4 bunun videosu var. W205 bunun videosu var. Biliyorsunuz Subaru'nun videosunu yapmıştık. Passat bu Business değil Impression. Bunun da videosu var. Hatta çok güzel bir performans videosu var. Motor videosu da yapalım mı ya? Ne diyorsunuz? Bir de elektrikli BMW var burada. Şöyle. Abi bu da çok meşhur olan bir motor. Buna da satılmış ya motor. Tüh, gitmiş motorumuz. Bu da çok güzel. Tarzı çok güzel değil mi abi motorun ya? Baksana şu arka tekeri, şu tasarımı falan gerçekten çok güzel. Aslında buna da bir video yapılabilirmiş. Amortisör sistemine baksana sol tarafta. Burada bir şey yok, öbür taraftan bağlı. Güzel bir motor. Bu haftalık konuğumuz muhtemelen 4Motion Amarok olacakmış gibi gözüküyor. Şöyle bir Turkuaz gezisinden sonra kapanışımızı yapalım. Erdem abi kapanıştayız. Son bir seansta ben geçerim ama abi teşekkür ederim. Leon'dan sonra Polo'muzu da Oto Turkuaz'la birlikte satmış olduk.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
İnşallah beğenmişsindir süreci.
Allah razı olsun. Abi teşekkür ederim. Vallahi Mücahit abi sağ olsun çok ilgilendi. Böyle her şey yapıldı. Biz sadece satışa gelmiş olduk. Hazır geldik. Ondan sonra güzel bir süreç oldu bizim için. Polo'nun da videosu arkada dönüyor. Abi şimdi Polo'ya önce güzel bir fiyat belirledik. Geçen konuştuğumuzda da bunu konuşmuştuk Leon'da. Fiyat belirleme önemli burada. Çünkü satabileceğimiz hem konuma göre hem arabanın piyasadaki durumuna göre bir fiyat belirlememiz lazım. Biz de doğru fiyatı belirlediğimiz için arabayı hızlı bir şekilde yaklaşık bir haftada sattık. Bursa'ya uğurladık abi. Ondan sonra böyle güzel bir sürecimiz geçti. Bu süreci tabii sen sürekli yaşadığın için senlik bir şey yok. Yani sen normal bir hayat ama bizde farklı bir deneyim.
Senin aracın olması bize ayrı bir keyif veriyor tabii.
Estağfurullah abi, teşekkür ederim.
Bir de hızlı sonuçlanmış olması güzel. Aslında binicilerin de isabetli fiyat koyması piyasanın dengesi açısından ve işlerin yürümesi açısından çok önemli.
Hı hı.
Senin avantajın şuydu. Satmadan diğer arabayı alabilmiştik sana.
Evet, evet abi.
Biraz zorlanarak da olsa hani.
Evet abi.
Şimdi onları çözümlemesini geri hızlıca yapacağız.
İnşallah. Abi teşekkür ediyorum. Ben devam ediyorum.
Rica ederim.
Evet dostlar, videonun son bölümüne geldik. Civic'imizi satın aldık, arkamızda duruyor. Bu kez farklı bir şey yaptık. Civic'i aldıktan sonra yaklaşık 7-8 bölümlük bir yapım aşaması paylaşacağım sizinle. İlk bölüm lastikle başladı, yaptık. İkinci bölümü yaptık, üçüncü bölümü yaptık. Şu an dördüncü ve beşinci bölümde sıra. Bugün 4 Şubat 2024.
Alır almaz hemen işlemlere başladık ve bu işlemleri yaptık arkadaşlar. Uzun süredir, yaklaşık 8 yıldır YouTube'da sizle beraberim. Tabii bu 8 yılın ilk 3 yılında çok da heyecanlı bir vakit geçirememiştik. İşlerimin yoğunluğu nedeniyle zaman zaman video yükleyebiliyordum. Yaklaşık 5 yıldır da yoğun olarak hayatınızda video yükleyerek devam ediyorum, bulunuyorum. Bu süreçte en büyük hayalim sadece bu işi yapmaktı. Otomobil günlüklerim olarak devam etmekti ve otomobil gazeteciliğini bir adım ileriye taşımaktı. Şimdi bununla ilgili bir yol ayrımındayım ve hedeflerime ulaşmam için önümde bazı engeller var. Onları aşmam lazım. Şimdiye kadar kimsenin hakkına girmeden, kimseye fazla paradan bir araba satmadan, kimseye zarar vermeden, yanlış bilgi vermemeye gayret ederek bu yolu buraya kadar getirdik. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Şimdiki süreçte artık otomobil günlüklerim olarak devam etme vakti. Bundan sonraki süreç İnşallah gönlümüze göre olacak. Ankara'yı bu yüzden tercih ettim. Ankara'ya bu yüzden geldim. Son belki de bir yılımız, bir yıldan sonra daha yoğun içeriklerle, şu an gördüğünüz aslında tam bir otomobil günlüklerim değil, yarım bir otomobil günlüklerim. Daha fazla çalışarak, daha fazla otomobili sizle buluşturarak aranızda olacağım inşallah. Bunun için de son çıkış benim için bir yuvaydı biliyorsunuz. Bu yuvayı almak için de elimden geldiği kadar çalıştım. Şimdi artık onun zamanı, oraya doğru geçiyoruz. Onu aldıktan sonra artık yavaş yavaş kendi işimi sadece bir maddi kaygı gütmeden, sadece geçimimi sağlamak için yapacağım. Çok keyifli bir zaman olacağını düşünüyorum bundan sonraki sürecin. Umarım keyifli bir video olmuştur ama şunu söyleyeyim, bu videodan sonra gelecek olan seri daha keyifli olacak. Çünkü Civic'in bütün elektroniğinden mekaniğine kadar her şeyine girdik. Özellikle mekanik videosu inanılmaz detaylı oldu. Çok keyif aldım ben videoyu yaparken. Yaklaşık 16 saat sürdü. Hayatımın en uzun çekimiydi bu. Bundan sonraki süreçte de böyle içeriklerle karşınızda yine olmaya devam edeceğim. O zaman kanala abone değilseniz, ki bizi izleyenlerin yaklaşık %68'i kanalımıza abone değil. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Kapanışı gece yaptım çünkü gece müsait olabildim. Bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Serinin devamını paylaşmam gerekiyor. Biraz yoğun bir dönemden geçiyorum ama bunun da üstesinden geleceğiz inşallah. Videoyu beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da bu arada unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.